Selamlar arkadaşlar. Hepinize merhaba. Hoş geldiniz. Ben Hüseyin. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere hazırlandım. Bir konuda e, sizlere yardımcı olmak istiyorum. Konumuz ne diye sorarsanız, e, oyunun başında, ortasında, sonuna doğru yapılan hatalar. Ben bir derleme hazırladım. on tane madde yazdım. Çünkü anlatırken doğaçlama anlattığım için unutuyorum. Şöyle defterimi, kalemimi aldım. Not aldım. Bunları size anlatacağım. Şimdi başlarken e, şunu hatırlatayım arkadaşlar. Videoyu beğenin, abone olun, kanalı takip edin yani. E, ondan sonra yorumlarda destek olun. E, bin aboneye gitmemiz için desteğe ihtiyacımız var. Şimdi hemen başlayalım. Birinci maddemiz plansız başlamak arkadaşlar. Şimdi bir oyuna başlarken plansız başlamak o oyunu sakatlar. Nasıl sakatlar? Mesela başlarsınız, gittiğiniz, başladığınız krallık istediğiniz gibi gitmez. Bu da ne olur? Sizin hemen oyundan soğumanıza neden olur. E, oyunu doğru oynamazsınız. Çok nadiren girersiniz falan. Ondan sonra ne olur? Gelişemezsiniz. Gelişemeyince de dolayısıyla oyunu bırakırsınız. Ya bir daha başlarsınız ya da komple oyunu bırakırsınız. Birinci hatamız dediğim gibi plansız başlamak. İkinci maddemize geçersek. İçin, ikinci maddemiz oyuna başlayacağız. Çünkü hani planımızı yaptık. İşte ekip mi kurduk, ne yapacaksak ona göre bir plan kurduk. Başlayacağız. Ee, ne yapacağız? Hemen karakter seçtiğimizde bizim karşımıza ilk ne geliyor? Dolayısıyla medeniyet geliyor. E, dolayısıyla ikinci maddemiz medeniyet seçimi arkadaşlar. Medeniyet seçiminde çoğumuz hata yaptı. Ee, başlarken eğer çok eski bir oyuncu değilseniz ya da oyun hakkında videolar izlemediyseniz, deneyimli değilseniz gidip e, Osmanlı başladınız. Birçoğumuz yaptı bunu. E, bu yanlış. Osmanlı size oyunun başında herhangi bir fayda sağlamaz. E, o yüzden gidip size gelişim. Başlarken nedir? Hazırlıktır. Hazırlık sezonu diye zaten ilk baştaki, başlardaki krallıkların adı bile hazırlık kral sezonu, hani hazırlık sezonu, hazırlık krallıkları. E, dolayısıyla medeniyette çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bunun için benim size tavsiyem Çin'dir. Çin başlarsınız. Belediye yirmi beşe atana kadar, bu benim tabii ki size tavsiyemdir. Başkaları başka şey, şeyler söyler. Ee, Çin başlarsınız. yirmi beşe atana kadar size ne verir? Buradan e, eylem puanı dolumu beş, inşa hızı beş verir. Bu inşa hızı beş için seçiyoruz ve bir de Sun Tzu. Sun Tzu gerçekten e, yani mor komutanların içinde bana göre en iyi komutandır. E, hiç para yatırmadan oynarsanız e, bu sizi oyunda tutacak komutandır. E, bunun için de Çin başlarsınız. Ekstradan burada yüzde beş inşa için Çin başlarsınız. Sonradan ne yaparsınız?
yirmi beş seviye attıktan sonra medeniyetten çıktık, çok özür diliyorum. Ee, yirmi beş seviye oldunuz. Kalenizi yirmi beş seviye yaptınız. Hazırsınız artık. Neye hazırsınız? Almanya'ya geçmeye. Neden Almanya'ya geçiyoruz? Kıta eğitim hızı, eylem puanı dolumu on. Yani eğitim hızı yüzde beş artıyor. Eylem puanı dolumu da yüzde on artıyor. Biz buna niye geçiyoruz? Artık inşayla çok bir işimiz kalmadığı için, e, yani diğer kalan binaları yavaş yavaş da yükseltsek, hatta hiç yükseltmesek de bizim için çok sorun olmaz. Yani sorun olur nasıl ol-, e, şey yani büyük hedefimiz, ilk hedefimiz yirmi beş olup artık oyunda Almanya'ya geçmek olsun. Buradan sonra ne yapacağız? A P'lerle barbar keseceğiz, barbar kaleleri keseceğiz. Ondan sonra kıta eğitimi yüzde beş ile daha fazla, e, kıta eğiteceğiz. Mesela yüz K kıta eğiteceğine sen yüz beş K kıta eğiteceksin. Bu seni bayağı öne atar. Bir de rün alırsın yüzde onluk, yüzde on beş yapar. Bir de dük alırsın yüzde yirmi beş yapar. Böyle, e, bu şekilde güzel bir başlangıç olur bizim için. Bu planla ilerleriz. Sonraki maddemiz hızları ve kaynakları yanlış kullanmak diye not almışım buraya. Hızları ve kaynakları yanlış kullanmaktan kastımız nedir arkadaşlar? Ee, şöyle göstereyim arkadaşlar. Siz geliyorsunuz. Mesela birçok oyuncuda gördüm. Siz yani şu videoyu izleyen herkesten bahsetmiyorum tabii ki. Birçoğu yap, yani bu hata yapılıyorsa diye söylüyorum. Geliyor abi hastaneyi yirmi beş, e, mesela belediyesi on dört geliyor, hastanesini de on dört yapıyor, bunu da on dört yapıyor, tarlaları on dört yapıyor. E, diyor ki her şeyi on dört yaparak gitmeyecek miyiz diyor sonra. Tabii ki dalga geçmiyorum. Bunu bilmeyen insanlar yapıyor. E, yani bilmediği için yapıyor. Yanlış, yanlış bir e, hata zaten başlı başına hata, savunulabilecek bir tarafı yok. Yapan arkadaşlarla da, e, alay etmiyoruz. Tabii ki bu olabilir. Oyunu bilmiyordur. E, onun stratejisi o şekilde gelişmiştir bilmediği için. Herhalde her şeyi beraber yükseltiyoruz diye düşünmüş olabilir. Burada hatamız bu. Peki çözümü ne derseniz, çözümü bilenler biliyor, bilmeyenler için de şimdi söylüyorum. Buraya geldiniz. Belediyeyi yükseltmek için ne gerekiyorsa onu yükseltiyorsunuz. Diğer hiçbir şeyi yükseltmiyorsunuz. Şöyle bir, e, liste var. Bu listeyi birçok, hani hemen hemen yani hiç hiçbir krallıkta görmedim ben böyle bir listenin olmamasını. İlla ki bu listeden geliyordur bir yerlerden. Şöyle bir liste var. Mesela belediye iki için, üç için, dört için artık hangi belediye seviyesine gidiyorsanız onun için gereken koşulları burada size veriyor. Siz bu koşullara bakıyorsunuz. Mesela, e, çevirmedi. Çevirseydi gösterecektim. Mesela şöyle Atıyorum ben şu an yirmi dörde bastım ya, yirmi beş için ne gerekiyor? Ben bildiğim için size söyleyeyim. Duvar istiyor. Duvarı basmak için de buradaki hanı istiyor. Han için de taş madenini yükselt diyor. Onun dışında altın madenini yükselt diyor. Ben şu an mesela y-, yirmi dörde bastığım için belediyeyi şu an yirmi beşe hazırlanıyorum. Sonra da diyor ki, e, ticaret merkezini bas diyor. Ticaret merkezi için de altın madeni istiyor. Siz bunları basarsınız. Onun dışında gelip bunları tek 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 her şeyi yirmi beş ya da on kaç seviyeyseniz o seviyeye getirmeniz ge- gerekmiyor. Hızları ve kaynakları böyle doğru yönetebilirsiniz. Bunun dışında önemli bir şey daha var arkadaşlar. Hatta ondan daha önemli. Onu yapın ama bunu yapmayın diyebilirim neredeyse. Tabii o çok büyük bir hata da. Bu onunla karşılaştıramaz ama bence. Şöyle gelelim. Buraya mühendislik, matematik. Bunları on yapmadan herhangi bir şeye aşırı hız kullanmayın. Burada özellikle mühendis, e, akademideki araştırma hızı veren, e, neydi bunun adı? Hep matematik. Matematiği yükseltmeden geçip herhangi bir şeylere hız, kaynak kullanmayın. Bunu yaptıktan sonra siz araştırma hızınız artacak. Araştırma hızınız artınca gelip bunu yükseltin. Bunu yükseltince de inşa hızınız daha da artacak. Onun dışında V I P'den eğer yapabiliyorsanız gelebildiğiniz en iyi V I P, e, seviyesine gelin. Burada da inşa araştırma hızları var. Şöyle göstereyim hatta araştırma hızı mesela V I P dokuzda var, sekizde. E, burası V I P yedi, e, eğitim hızı var mesela. İnşa hızı var V I P altıda. Böyle bu tür şeylere dikkat edin arkadaşlar. Eğer V I P'nizi yükseltebiliyorsanız hemen ben güçleneyim sonra V I P basayım demeyin. Orada bir sürü kaybınız olur, kaybınız olur. Ona dikkat edin. Burada ne diyorduk? Ha. Bunları yapmadan gidip T dört açıyorlar. Bir de böyle bir durum var. Matematik, mühendislik işte gerekli koşulları karşılamadan gidip T dört açıyorlar. Açıyoruz, açıyorduk ve hala da açan insanlar var diye anlatıyorum bunu. Ee, doğru yapanlar zaten doğru yapıyor. Yanlış yapanlar için burada siz bu T beş, T dördü açarken sizden otuz güne yakın hız istiyor. Özellikle bu otuz güne yakın hız istiyor. Bunlar da yirmişer günden bayağı bir geriye atıyor sizi. Siz o hızı gelip ona basacağınıza gelip belediyenize atarsınız. İşte başka şeyler atarsınız. Matematik, mühendislik atarsınız. Daha da güçlenirsiniz. Bunu da geçtik. Özet geçiyorum. Yani birçok şeyi ben zaten diğer videolarımda anlattığım için anlamadığınız konuları özellikle videolarımdan arayın. Birçok konudan bahsetmişim. Gidip oradan detaylı bir şekilde, e, videoyu dinleyip izleyip öğrenebilirsiniz arkadaşlar.
Geçtik dördüncü maddemize. Komutan seçimi. Medeniyet seçimi gibi aynı komutan seçimi de önemli arkadaşlar. Şöyle komutanlarımıza girelim. Başlarken biz eğer free to play'sek bu Sun Tzu'ya mahkumuz arkadaşlar. Hadi diyelim ki ya kardeşim ben piyade oynamıyorum derseniz de geçip e, şuradan mecbursunuz ki Pe Peligius, işte ondan sonra Baybars, bunlardan birini kasmak zorundasınız süvari oynuyorsanız. E, piyade oynarsanız da zaten mor komutanların en iyisi Sun Tzu'dur. Sun Tzu, Björn, e, Martel'i kasabiliyorsanız kafa basmadan kasarsınız. E, onu kasacaksınız. Bunlar free to play'leri kurtaran komutanlardır. Onun dışında eğer para basıyorsanız arkadaşlar gelin güzel bir mino çekin. Sizi bir iki sezon hemen hemen iki sezon sizi rahat rahat götürür. Gelin Minamoto'yu beş beş yapın ya da fullleyin. Eğer beş beş yapmayacaksanız hiç çekmeyin. Bir paketini bile çekmeyin. Gereksiz Sun Tzu'yla oynarsın. Ondan daha çok hasar atarsın. Yani bu e, sıfır beceriyle bu Minamoto iş yapmaz. Onu da belirteyim arkadaşlar. Komutan seçimini de böylelikle anlatmış oldum. Eğer detaylı bir video, detaylı bir bilgi almak isterseniz de videolarımda komutan rehberi de var. Ufak tefek şeylerden bahsettiğim detayını da oradan öğrenirsiniz. Geçiyorum hemen beşinci e, büyük hatamıza. Elmasları V I P dışında harcamak. Bu maddemiz önemli arkadaşlar. Şimdi V I P'de siz en azından en azından V I P ona gelene kadar elmasları çarçur etmeyin. Ondan sonra da etmeyin ama V I P ona gelene kadar siz V I P on olduğunuzda size günlük bir efsanevi komutan heykeli veriyor. Siz buna geldiğinizde iyi kötü eğer free to play'seniz bile, oyuna çok vaktiniz yoksa bile günlük bir kafa alırsınız. Uzun vadede e, ileride gelen komutanlardan güzel bir komutan fullersiniz. Metada artık siz o zaman hangisi varsa, hangisi öneriliyorsa sorarsınız yine bilmiyorsanız. Sağdan soldan arkadaşlarınıza, bize sorarsınız basacağınız zaman. yedi yüz elli kafa falan biriktirip güzel bir komutan fullersiniz arkadaşlar. Zaten komutanınızın becerisi varsa, birkaç tane skill'i varsa o yedi yüz elli kafanızdan size artar da. Onun dışında arkadaşlar komutan seçimi dedik. E, komutan seçiminizi yanlış yaparsanız, duygusal davranıp gidip Osman'ı kasarsanız, e, siz gidip, e, açık alanda olsun, bayrak savaşında olsun, nerede olursa olsun, kanyonda olsun, seferde olsun, siz Osman'dan verim alamazsınız arkadaşlar. E, Osman'ı ben örnek olarak veriyorum. Osman'dır, işte başka bir komutandır. Siz bunlardan verim alamayınca oyundan sıkılırsınız. Ya oyunu bırakırsınız dediğim gibi ya da baştan başlarsınız. Ee, burada çözüm oyunu bırakmak veya baştan başlamak değildir. Ee, çözüm nedir? O ana kadar yaptığınız hataları bir görmezden gelip o hesabı toparlamaya çalışmaktır arkadaşlar. Eğer ortamınız iyiyse, değilse zaten güzel bir ortam kurun. En başta birinci maddemizde dediğimiz gibi plansız başlama hatasından sıyrılın. Planlı, güzel bir ekip kurun. E, ekip kuracaksanız, arkadaşlarınızla başlayacaksanız arkadaşlarınızla başlayın. Güzel bir, düzgün bir başlangıç yapın. Eğer öyle değilse, ortamınız iyiyse, sadece yanlışlarınız varsa yanlışlar uzun vadede çözülür arkadaşlar. Çözülmez değil. Onu da belirtmek istiyorum. Altıncı hata. Erken safhada bırakmak. Bunu zaten şu an anlattım. Erken safhada bırakma hatası arkadaşlar. Geliyor adam, tamam, benim çok gördüğüm oyuncu tipi var. Ee, bir ekip var mesela, jump yapacağız diyor. O adam geliyor orada başlıyor. Bir su içeyim. Bir ekip jump'a başlıyor. Mesela Ahmet diye biri var mesela, atıyorum. Bu isim tamamen sallıyorum. Herhangi biriniz üstünüze alınmayın. Ahmet kardeşimiz bir ekip görüyor. Jump'a başlıyor bu ekip. Hemen geliyor diyor ki ben de sizinle başlamak istiyorum. Ve ne yapıyor? Onlar da tabii ki kardeşim buyur gel diyor. Başlıyorlar bunlar jumplamaya. Bunlar çalışıyor, ediyor, bir şeyler deniyor, yapıyor. Bu Ahmet kardeşimiz hatalar yapıyor ya da <clears throat> yanlış oynuyor, zamanını ayıramıyor. Ne yapıyor? Erken safhada diyor ki ya şöyle giriyor güç sıralamasına, tamam mı? Ahmet kardeşimiz giriyor güç sıralamasına, bireysel gücü açıyor. Hmm diyor. Vay diyor anasını satayım. Nikas diyor işte on beş milyon olmuş. Bizim Ahmet kardeşimiz de şurada, bu Ahmet kardeşimiz değil. Sallıyorum. Şöyle aşağıya gelelim. Kendi gücüne bakıyor, tamam mı? İlk yüzde değil. Şöyle bir şeylere tıklıyorum, özür diliyorum arkadaşlar. Ahmet kardeşimiz şöyle genel sıralamaya bir bakıyor. İlk beş yüzde değil. İlk yani e, binlerde artık yani bu listede adı yok. Diyor ki ben diyor yeniden başlamalıyım. Çözümü direkt yeniden başlamaya yormayın arkadaşlar. Bu sizin erken safhada birçok kez oyunu bırakmanızı, sürekli affedersiniz amelelik yapmanızı sağlar. Bunun için ne yapmalısınız? Planlı başlayacaksınız, bilerek oynayacaksınız. Bilmiyor olabilirsin. Gidip video izle, öğren, geliş, geliştir. Bildiklerini insanlara anlat. İnsanların bildiklerini kendilerine ke-, sana anlatmaları için onlara sık, onlara yani onları sıkıştır. Onlara sorular sor. Ahmet'e sor, Mehmet'e sor, Ali'ye sor. İlla ki biri sana bir şeyler anlatacaktır. Olmadı geç Videonu izle. Bu oyunla ilgili zibilyon tane video var. Geç videonu izle. Böyle şeylere gerek kalmasın. Oyunun erken safhasında dediğim gibi Ahmet açıyor. Bakıyor. Of diyor, ben bininci sıradayım. Ben bu krallıkta diyor hiçbir önemim yok. Benim hiçbir değerim yok. Ben yeniden başlayayım. Gidiyor bir daha başlıyor başka bir jump grubuyla ya da tek başına başlıyor. Jump grubuyla başlasa iyi. Belki orada bir şeyler öğrenir. Çoğumuz hatayı burada yapıyoruz. Plansız başlıyoruz. Jump gruplarına katılmıyoruz. Gidiyor Ahmet kardeşim bir daha başlıyor. İşte diyor bu, bu sefer İngiltere başlayayım mesela. Bilmeyen birinden bahsediyoruz şu an. Tamamen hayal ürünü. Benim uydurduğum bir Ahmet kardeşimiz. Gidiyor diyor ki ben bu sefer İngiltere başlayayım. Bir daha oynuyor. Oyun on beş yirmi gün sürüyor böyle. Oynuyor, amelelik yapıyor, sis açıyor, keşif atıyor, kaynak topluyor. Bir ton uğraşıyor. Burada da yaptığı hatalardan biri işte farm hesabı açmıyor, işte düzgün oynamıyor, komutanı yanlış, işte güçlerini, hızlarını, bütün her şeyi birden yükseltmeye çalışıyor falan. Bir daha diyor ya olmadı diyor, ben yine bir şeyleri yanlış yaptım herhalde. Bir daha başlıyor diyor bu sefer de bir Japonya başlayayım. Böyle böyle sürekli baştan başlıyor. Bu konuyu da geçelim. Yedinci maddemiz farm hesabı açmamak ya da farm hesabı açıp üşengeçlik yapmak. Arkadaşlar farm hesabı açmamak zaten başlı başına bir hata. Üşengeçlik yapmak da onun yan, yan sanayi hatalarından biri. Yani o da bir hatadır. Benim mesela farm hesaplarım var. Şöyle bir, iki, iki tane de yukarıda var. dört tane hesap. Benim de hesabımla beraber beş hesapla ben farm yapıyorum. Bizim kardeşimiz Ahmet'ten devam edelim. Ahmet kardeşimiz gidiyor hesap açıyor. Diyor ki farm açsam iyi olur. Ama diyor kim uğraşacak diyor, açmıyor. Ne oluyor? Eğer bir şekilde hızlara ulaşırsa bile kısa vadede sonra gelişemiyor ve e, o hızları kazandığı birlikten, etkinliklere katıldığı birlikte, birinci birlikte olduğunu varsayalım. Kısa bir süreliğine o birlikte kalabiliyor ama biliyorsunuz on dokuz yirmi seviyeye kadar farmsız, yani iyi kötü gelirsin çok aktif oynarsan, ama yirmiden sonrası artık farma dayalı. Farm hesaplarından kaynak aktararak yükselebilirsin. Öbür türlüsü çok zor. Kısa vade için bahsediyorum, yani kısa vadeden bahsediyorum. Ne oluyor? Ahmet kardeşimize bir tekme koyuyorlar, birlikten atıyorlar. Bu diyor ki hmm, ben diyor birlikten atıldım. İstediğim kadar kaynağım da olsa ben diyor hız bulamayacağım. Bir daha gidip başlıyor. Yine en başa dönüyoruz. Plansız başlıyor. Farmsız başlıyor. Hatalı, yanlış başlıyor ve ne oluyor? Ahmet kardeşimiz gruptan ayrılmak zorunda kalıyor. Bu konuyu da burada kapatalım. sekiz. Klan kurmak, en güçlü birliğe girmemek.
Bu da farklı bir oyuncu tipi. Yönetmeyi seviyor. Ee, burada da Ahmet kardeşimizden devam edelim. Ahmet dediğim gibi herhangi birinizin adı Ahmetse üstünüze alınmayın. Öyle bir isim söylemek için söylüyorum Ahmet'i. Atıyorum yani Ahmet herhangi bir hayal ürünü, bir isim gibi düşünün. Öyle herhangi birine hitap etmiyorum kesinlikle. Ee, klan kurmak veya birinci birliğe ya da girebileceği en güçlü birliğe girmemek. Bu da sekizinci maddem benim yazdığım. Kardeşimiz geliyor, Ahmet kardeşimiz. Ee, ne yapıyor? Bir işte Peaky Blinders resmi hemen çerçeveye geliyor. Diyor ki ben şuraya bir Peaky Blinders koyayım. Adımı da işte Kral bin yedi yüz bin dört yüz elli üç, işte Fetih, işte bilmem bir şey. Ee, adımı da işte Peaky Blinders yapayım. Adımı Don Corleone yapayım. İşte adımı, e, şöyle yapayım, profilimi böyle yapayım. Saygın bir kişilik gibi gözükeyim. Olmaz kardeşim. Sen istediğin ismi, istediğin profili buraya getir, yaz ve koy. Sen güçlenmediğin sürece, eğer oyunu bilmiyorsan insanlar sana soru soracak, güçlenmek de yetmiyor. Atıyorum sen çok para baydın oyuna. Ee, oyunun onuncu gününde beş on milyon oldun. Birliğine gelirler, sana soru sorarlar. İşte bakarlar etkinliklerde sen saçmalıyorsun. Soru sorarlar, cevaplayamazsın. Sadece para bastığın için güçlenmişsindir Ahmet kardeşim. O zaman da sen birliği yönetemezsin. Ee, onun dışında zaten para basmadan birlik açan arkadaşlarımız, birliğiniz ilk yirmiye bile giremez. E, İlk yirmiye girmeyen birliğinde pek bir önemi kalmaz arkadaşlar. Geçelim hemen buradan. Ee, şarjım azalıyor. Hemen bitirmeye çalışayım. Dokuzuncu maddemiz savaş, fazla savaş meraklısı olmak. Çok savaşırsan kesinlikle bu kaynakları sen kaybedersin. Kaynakları kaybettiğin zaman da gelişemezsin. Ee, <clears throat> hazırlık sezonunda savaşmak değil gelişmek önemlidir. Bu, e, şeyi de geçtim. onuncu maddemiz aktif olmamak, olamamak ya da oyundan zevk almadığı için, birçok hata yaptığı için oyuna girmemek. Bu da oyunda, bu oyun arkadaşım aktif oynama oyunu, biraz para oyunu. Eğer paran yoksa, cebinden harcamıyorsan zamanından harcamak zorundasın. E, maalesef ki böyle. Ben de böyle olmasını istemiyorum ama böyle. Eğer aktif oynayamıyorsan her, her ne sebepten olursa olsun gerçekten yani bunu, e, oyunu bırakman için söylemiyorum. Günde sekiz saatin yani yedi sekiz saatin altında oynuyorsan hazırlık sezonu için özellikle, sonra sonraki zamanlarda ara ara girsen de oluyor savaş zamanları dışında. Ama başlangıçta hazırlık sezonunda sen Oyuna sekiz saatten az giriyorsan git başka oyun oyna kardeşim. Bu oyunda gelişemezsin. Sürekli baştan başlamak zorunda kalırsın. Ee, anlatmak istediğim çok şey var. Ama böyle kısa tutmak istedim arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadardı. on maddeyle elimden geldiğince aklıma gelen böyle not aldığım şeyleri anlatmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım video işinize yarar. <clears throat> Ee, kanala abone olmayı, beğeni atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın. Umarım her şey gönlünüzce olur. İyi eğlenceler, iyi oyuncu, iyi oyunlar arkadaşlar.